Evet değerli arkadaşlar. Ben Nazif Çalıkoğlu. Kastamonu ili Araç ilçesi Çalköyü Alibeyli mahallesindeyiz. Bir bahar mevsimindeyiz. Bayram için geldik köyümüze. Annemizin elini öpmek için, köylülerimize yemek vermek için geldim. Şimdi köyümüzün kenarında oturduk. Tarlamızda bir muhabbet yapıyoruz. Şöyle bir köyü de hafiften göster kızım, öyle konuşalım. Çocukluğumuz buralarda geçti.
Köyü özlüyor musun babacığım?
üç beş yaşımızda tam buralara gelip hayvan otlatırdık. Tamam, aynı yerine geç yine. Ne büyüklerimiz geldi geçti, hepsi vefat etti gitti. Ama köy arazi aynı. Toprak aynı, taşlar aynı. Her şey yerli yerinde. Sadece insan doğup, yaşayıp, vefat edip gidiyor. Yani bizler de buralarda büyüdük. Ekmek parası için, çalışmak için İstanbullara gittik. otuz yıl çalıştık. Hala İstanbullardayız. Gelip toplumumuza maddi manevi fazla yardım yapamıyoruz. Nihayetinde geçim şartları belli Türkiye çapında. İşte böyle bayramlarda gelip ziyaret ediyoruz. Topluma bir yemek, bir çay verebiliyorsak köy odamızda öyle bir adetimiz vardır. Köy odamızda bütün köylüler toplanır, ortak evlerinden yemek getirerek yemek yer. Bunları yapıyoruz. İşte mezarlık ziyaretleri bir gelenek gereği bunlar yapılıyor. Dini konularda çok gelenekte kalmıştır köyümüz. Biz de bu gelenekte yetiştik. İstanbul'da ne kadar da kendimizi teoloji konuşuyoruz filan desek de buraya geldiğin zaman yine aynen eski gelenekteki yaşamı yaşamak zorundasın. Toplumun karşısında olmak hiçbir zaman bize yakışmaz. Bu toplumun anladığı dilden konuşuyoruz burada. Bayram namazı da oldu gittik. Cuma namazı oluyor gidiyoruz. Toplum caminin önünde oturuyorsak namazımıza da gidiyoruz. Hayat kısa ve geçici. Yani kimseye kötülük etmeden hep köyümüze iyilik etmek için, köyümüzün insanlara sahip çıkmak için buralardayız ve bunu düşünüyoruz hep.
İlkokul, ortaokul, lise Araç'ta okuduğum için hep buralarda ekinler biçtik, ot biçtik, traktöre ot yükledik, hayvan otlattık. Buradaki meyveleri taşlayarak meyveler yedik. Bütün buralarda çok arkadaşlarla beraber büyüdük. Hepsi dağıldı gitti şimdi. Hepsi altmış yetmiş yaşına girdi. Biz de torun sahibi olduk, yaşlandık. Köyümüzün ismi Alibeyli Mahallesi. Ee, Alibeyli, Alibeyli Mahallesi ismi köyün kurucusu bin yedi yüz on beş yıllarında Ali Bey denilen bir dedemiz. Tabi mezarı falan yok. Ondan sonra bir kişiden olan bir köy bu köy. İki çocuğu oluyor, üç çocuğu, torunu derken köyümüz en sonunda Alibeyli köyü. Tüm köyün soy ismi Çalıkoğlu'dur. Ee, aynı sülaleyiz. Kırsal bir köy, geliri yok. Yani hayvancılık, biraz da ormanda kesim var işte, onu da yapabilene. Ee, buğday tarlalarımız da çok verimli değildir. Arazimiz taşlıdır, yokuşludur, yamadır. Her yere traktör bile girmeyebilir. O yüzden kimse kalmadı köyde. Herkes gurbete gitti çalışmaya. Bilemiyorum, biz de bu yaşa kadar geldik. Bakalım ömrümüz nereye kadar giderse köyümüze, milletimize hizmet edeceğiz. Vatan kutsalımızdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kutsalımız olduğu gibi köyümüz de kutsalımızdır. Büyüklerimiz de değerlidir. Burada insanın akıl gücü, becerisi hayatta kalmasını sağlayan bir şey. Burada çalışırsan ekmek yersin. Hayvan besleyebilirsen burada üretim yaparsın. Bahçe ekersen bahçeden bir şey yersin. Sistem tüm dünyada olduğu gibi burada da aynı çalışıyor. O yüzden elimizden geldiğince köyümüzde bahçeler yapmaya çalışacağız. Önümüzdeki hafta işte İstanbul'dan tohumlar getirdik. Onları ekeceğiz. Köyümüzde meyveler, sebzeler yetiştirmek için çaba sarf edeceğiz. Arkadaşlarla konuştuk. Bir büyük bir bahçe yapacağız. Köyümüzde su var. Ama evlerde su var. Bahçeler sulama yok. Başka suyumuz da yok. O yüzden susuz yetişen e, meyveler dikmeye çalışıyoruz. Veya elimizle su taşıyarak. Köyümüzün hayatı böyle. Ben şimdilik tüm izleyenlere teşekkür ediyorum. Bugün üç Mayıs iki bin yirmi iki Salı. Yani dün bayramdı. Bugün bayramın sonrası günü. Kastamonu Araç Çalköy Alibeyli Mahallesi'nden hepinize selamlar.